Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bu benim ilk videom. Yani yeni kanal açtım. Ee, kanalımda hayvanlarla bahsedeceğim. Tavuklar olsun, köpek olsun, kuş olsun. Yani hep hayvanla ilgili bir kanal olacak. Ee,
Kanalımızın adı Yunus'un Çiftliği.
ha, kanalımızın adı Yunus'un Çiftliği.
Yunus burada daha çok tecrübelerini konuşturacak. Bakmayın yaşının küçük olduğuna, tecrübelerle dolu bir arkadaş. Bana da çok yardımcı oluyor sağ olsun. Birbirimizi destekleyici şeylerle e, ne yapıyoruz? Ortak noktada buluşuyoruz. Onları ne yapıyoruz? Uyguluyoruz. Evet, Yunus'un da artık bir kanalı var. Yunus'un Çiftliği adı altında. Yunus'un köpekleri var. Gerçi gudilik benim ama beraber takılıyorlar. İki serseri. Yunus'un arıları var. Yunus'un tavukları ve güvercinleri var. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın kesinlikle. Bu Yunus'un e, ilk videosu. Şimdi hayvanlarını şöyle kısaca bir gezdirelim. Ondan sonra devam ediyoruz. Yunus, kangaldan başla kardeşim. Kaç aylık?
Bu şu an e, altı aylık, yedi aylığına basacak.
Hay maşallah be.
Aralığın Aralığın yirmi birinde yedi aylığa basacak.
Adam tarih bile tutuyor. Tamam, ona yine devam edeceğiz. Şimdi kısa kısa geçelim hayvanlardan. Gel tavuklara geçelim. Tavuk ne besliyorsun? Hangi ırk besliyorsun?
Tavuk karma.
Açsana, çıksınlar dışarıya. Denizli var mı?
Yok değil, yok.
Maşallah. Nereye gitti sakallı? Sakallının cinsi neydi?
Orada. Sakallı mavi yumurtacı diye geçiyor.
Mavi yumurtacı. Yumurtladı mı hiç?
Yumurtacı.
İyi, güzel. Kuşları da çıkar abisi. Kuşların ne var?
Kuşlarım ne var? Bir tane paçalı e, Van, Van kuşu. Van kuşu var.
Ne yapıyor? Taklatıyor mu? Uçurmaya başladın mı?
Topları vermedik. Sonra postamız var. Trabzon kuşlarımız var şurada.
Evet be.
Böyle Trabzon'dan geldi.
Adam Trabzon'dan kuş getirdi. Bunlar taklatıyor mu?
Yok. E, kanat sesleri var.
Ama kanat sesleri çok güzel. Şunu da uçur bakalım. Tabi uçarsa.
Uçmaz da.
Kış! Kışı! Kışı! Oradan oraya, oradan oraya. Ha düşmese. Ha onu kedi yer ha. Posta. Yavru diyor.
Ha?
Arkala bakalım. Alışmış o zaten sana. <laughs> Koyam. Gel abayla. Aa o işte.
Uçar.
Evet. Bir şeyler söylemek ister misin? İlk videon.
Şeyler. Ee,
Heyecan var. Her zamanki gibi. Heyecanlıyız. Ne yapalım? Evet. Kapanış yap o zaman.
abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.